Plajlarımız, bu çok ciddi bir sıkıntı bizim için. Şu alanın da tamamı askeriyeye geçti. Şimdi insanların denize gireceği alan yok. Sadece neresi? Bu eski adıyla bildiğimiz Sakam Otel'in arkasında kalan arka plajların olduğu yer. Şu burun da zaten sürekli yeniyor. Şununla ilgili de bir çalışmamız olacak. Bir dalga kıran gibi bir şey yapabilirsek en azından bu kumun yenmesi engelleyeceğiz yani. Bununla ilgili bir proje çalışması yapacağız. Bir geriye de geldiğimizde Çaltılıdere'de zaten şurada denize girilen alanlar var şurada. Şimdi şuradaki mülkiyetin tamamı bize geçiyor arkadaşlar. Tamam, arka tarafı da. Burada bir plaj düzenlemesi yapacağız. Yani bizim sanayimize de uzak olduğu için burası, hemen bunun arkasında Karadut, hemen bunun arkasında Hacıömerli sahili ve bu Şakran'da plaj düzenlemesi yapacağız. Burayı günlük turizme, günlük yani bizi de düşünün, Aliağa'nın merkezinde olan insanlar bir mahalleye günlük turizme gideceğiz. Aliağa'nın dışından da insanlar gelecek. Yani Menemen'deki, Bergama'daki insanlar buraya gelecek. Merak edip gelecek günlük turizm. Bizim de nefes alacağımız yerler buralar. Yani şurada da bize geçen yerlerde imar plan çalışmaları yapacağız. Plan çalışmaları, prototip projeler olacak. Son halini beraber vereceğiz yine.